Günlerdir takip ediyorsunuz. Doğrusu oradan bir karar çıkar mı? Çıkarsa nasıl bir karar çıkar? Bir de merak ettiğimiz bir şey var. Gerçekten Türkiye, Türk devleti bu süreci takip ediyor mu? Orada onunla ilgili bir hareketlik görüyor musunuz? Bir başka şeyi de sorayım, biliyorum. Tek soru içerisinde hepsini toplayayım. Sen toplu cevap ver. Kürtler sonuç itibariyle dünyanın birçok yerinde Strasbourg merkezli olarak bu süreci takip ediyor. Bununla ilgili çokça etkinlik var. Bunun bir baskısı olur mu? Uluslararası güçlerden de, kurumlardan da, şahsiyetlerden de açıklamalar geliyor. Bunların da bir baskısı olur mu? Bunları böyle topluca sorayım. Sen mümkünse bir 7-8 dakikada bize bunların yanıtını toparlayıp özetle verirsen seviniriz.
Evet, Fehmi Işık, aslında son soruyla başlayayım. Evet, Kürt halkı yeni değil. 1999 15 Şubat'ından beridir Strasbourg'da Avrupa Konseyi İşkenceyi Önleme Komitesi CPT, yine buradaki diğer kurumlar, Avrupa kurumlarının önünde eylemliklerini sürdürüyorlar ve bu eylemlikleri sonucunda da birçok önemli gelişmeye de imza attılar. Bu eylemliklerin sonucu olarak da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin umut hakkı olarak tabir edilen bu hak için 2014'te verdiği kararı nihayetinde Bakanlar Komitesi'nin gündemine soktular. Bunun altını özellikle çizelim. Bu anlamıyla buradaki eylemliklerin Kürt halkının ve dostlarının özellikle Avrupa kurumları önünde yaptıkları eylemliklerin çok önemli ve belirleyici bir rolü olduğunu altını çizerek başlayayım. Dün de zaten bu eylemler burada başlamıştı. Bir mitingle başlamıştı. Bugün ise bir oturma eylemiyle devam etti. Oturma eyleminin kısaca bilgisini vereyim. Diğer soruna ondan sonra geçeyim. Oturma eylemine bugün Avrupa Kürt Kadın Hareketi öncülüğünden yapıldı. Aynı zamanda bugün de Jinjiyan Azadi Serhildan'ın yıl dönümü olması vesilesiyle asıl tema bu felsefenin öncüsü olan Önder Apo'nun fiziki özgürlüğü ve bu tema bugün burada işlendi. Birçok etkinlik yapıldı. Paneller düzenlendi. Yine tiyatro sergisi sergilendi burada. Ve gün içerisinde de epeyce bildiri dağıtıldı. Diğer soruna gelecek olursak, evet, umut hakkıyla ilgili bir kararın verilmesi bekleniyor. Çünkü bu kararı vermek zorunda Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi. Hatırlarsanız geçen yıl yine bu aylarda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 2014 yılında almış olduğu umut hakkıyla ilgili kararı uygula demişti. Yani şunu da demek istemişti Türk Devleti'ne. Bu hukuku, umut hakkını kendi iç hukukuna göre uyarla ve umut hakkından kaynaklı olarak şu anda tutsak olan tutsakların bundan faydalanmasını sağla diye bir ultimatum vermişti ve bir yıllık süre vermişti. Bu bir yıllık süre içerisinde Türk Devleti Bu yılın Haziran ayında bir yol haritası Avrupa Konseyi'ne, Bakanlar Komitesi'ne sunmuştu. O yol haritasında da zaten çok da tartışılmıştı. İzleyicilerimiz belki onu yakından da takip ettiler. Yol haritasında Türk Devleti umut hakkının iç tüzükte, mevzuatta olmadığını ve bu konuda bir şey yapamayacaklarını dile getirmişlerdi. İşte tam da bu cevabın karşı Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin bir karar vermesi bekleniyor. Dünden itibaren toplantılar başladı. Toplantılar, komitenin toplantıları yarın Avrupa saatiyle saat 1 gibi biteceği öngörülüyor. Bu süre zarfı içerisinde ise Türkiye ile ilgili bu iki tane önemli konu masaya yatırılacak. Özellikle Türk Devleti'nin o yol haritası olarak sunduğu belge üzerine tartışmalar yürütülecek ve bu tartışmalara karşı Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi net bir tavır sergileyecek. Şu ana kadar herhangi bir resmi açıklama yapılmadı komite tarafından. Açıklamanın yarın toplantı sonrası ya da en geç Perşembe günü yapılması bekleniyor. Fakat kulislerden aldığımız bazı bilgiler tabii var. Bu bilgilerin başında ise şu var. Birincisi, Türk Devleti'nin sunmuş olduğu yol haritası tamamen reddedilecek. Çünkü böyle bir yol haritası Bakanlar Konseyi tarafından kabul edilmeyecek, Komitesi tarafından kabul edilmeyecek. Çünkü Avrupa Konseyi'nin iç tüzüğüne aykırı olacak. Yani üye olan devletlerin bu üyelik gereklerinden yerine getirmeleri için Avrupa Konseyi'nin almış olduğu kararları uygulamaları gerekiyor. Daha önce de buna benzer kararlar vardı. Özellikle Rusya'ya, Azerbaycan'a ve Yunanistan'a ilişkin Avrupa Konseyi'nin izlediği bir yol haritası vardı. Bu her üç devletten iki tanesi Yunanistan ve Azerbaycan iç tüzükte düzenlemeler yaparak Avrupa Konseyi'ni kriterlerine uyup Avrupa Konseyi içerisinde kaldılar. Rusya bunun dışında kaldı ve Rusya da biliyorsunuz konseyin dışında itildi. Üyeliği donduruldu. Bu şekliyle ise Türk Devleti'nin aslında böyle bir tehlike bekliyor. Türk Devleti eğer umut hakkı ile ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vermiş olduğu bu karar gereği iç tüzüğünde bir düzenleme yapmasa ta üyeliğini dondurma, üyelikten çıkarmaya kadar gidebilecek bir süreçten bahsediyoruz. Fakat aldığımız bazı bilgiler Avrupa Konseyi'nin çok belirleyici bir süre vereceğini, bu sürenin de işte 3 ay, 6 ay hatta 9 aya kadar da çıkabileceğini, bu 9 ay içerisinde eğer bir düzenleme yapılmazsa çok daha radikal kararlar alabileceği yönünde bazı duyumlar var. Tabii bunlar sadece duyum dediğimiz gibi buradaki iç kulislerden aldığımız bilgiler. Nihai karar ise Avrupa Konseyi'nin Bakanlar Komitesi'nin sonuç bildirgesinde, yani bu toplantıların sonuç bildirgesinde yapacağı açıklamayla netleşecek. Açıkçası Kürt halkı <coughs> sadece Strasbourg'da değil, Dört parça Kürdistan'da ve dünyanın birçok yerinde bu konseyin ya da komitenin bugün açıklayacağı bu kararı bekliyor, heyecanla bekliyor. Çünkü başta da belirttiğim gibi bu komitenin, bu konseyin kendi işlevliliği, Kürt halkı karşısındaki aldığı kararların hayata geçmesi tamamen Kürt halkının ve dostlarının verdiği emek sonucu biraz ortaya çıktı. Bu anlamıyla bu emeklerin sonucunu görmek istiyorlar. Özellikle Türkiye'de süren bir süreçten de bahsediyorlar. Bu sürece umut hakkının çok olumlu bir ivme kazandıracağını, umut hakkı konusunda Avrupa Konseyi'nin alacağı kararın Türkiye'deki süreci de olumlu destekleyeceğini, olumlu olarak belli bir yönde gelişeceğini dile getiriyorlar. Bu anlamıyla eylem ve etkinliklerini burada sürdürüyorlar. Hafta boyunca bu eylemler burada devam edecek. Tabii sadece <clears throat> eylemler burasıyla da sınırlı değil. Dediğim gibi Kürtlerin yaşadığı ve dostlarının olduğu dünyanın birçok yerinde Avrupa Konseyi'nin bu kararına ilişkin, Avrupa Konseyi'nin vereceği bu karara ilişkin eylem ve etkinlikler sürecek. Açıkçası şunu belirteyim Fehim Işık. <clears throat> Komiteden olumlu bir adım atılması bekleniyor. Fakat komitede bu anlamıyla eğer tekrar bir süre verirse açıkçası Kürt halkı açısından bir hayal kırıklığı olarak değerlendirecek diyebilirim.